Merhaba dostlar, ben Sinan Soylu. Diyelim ki bir arsa ya da bir tarlamız var. Bunun gökyüzünden çekilmiş bir videosunu alıp arsa sınırlarımızı gösterecek şekilde bir animasyonunu yapmak istiyoruz. Belki arsanızı satacaksınız, belki de o bölgede yapılacak bir proje içindir. Bunu bilemem. Ama işte arsamın etrafında drone dönsün, uzaklaşsın, yakınlaşsın. O arada arsamın sınırlarını gösterecek animasyon devreye girsin. Hatta mümkünse satılık yazısı ya da ada parsel yazısı da içinde olsun. Bu şekilde böyle gökyüzünden çekilmiş bir video istiyorsunuz. Ama bir problem var, drone'unuz yok. Belki şu an için durumunuz yok. Belki de şu anda drone almak gibi bir planınız yok. İşte bu derste drone'unuz olmasa bile tam kendi arsanızın koordinatlarını girerek gökyüzünden arsanızın videolarını almayı öğreteceğim. Bu dersin hemen arkasından yönlendireceğim. İkinci derste de arsa sınırlarını gösteren animasyon nasıl yapılır, İçine de satılık yazısı nasıl yazılır, o derste de bunları öğrenmiş olacaksınız. E, hazırsanız başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Google'a gelip Google Earth Studio'yu bu şekilde yazıyoruz ve Enter'a basıp burada da Google Earth Studio diye zaten çıkıyor. Tıkladığımızda karşımıza sayfa gelecektir. Bu şekilde giriş yapabilirsiniz bu siteye. Buraya geldikten sonra arkadaşlar kaydolmanızı istiyor. Arkadaşlar burada bir Gmail hesabınız olması lazım. Bir Gmail hesabı açın, yoksa da Google Earth Studio'yu deneyin bölümüne tıklayın. Şimdi ben burada kayıt olduğum için birçok şeyi bana sormuyor ama ilk kayıt olduğumda şöyle adınız, soyadınız, mesleğiniz, e-mailiniz gibi boşluklar var. Girdikten sonra hemen, eskiden böyle bir gün falan bekletiyorlarmış kayıt için. E-mail ile doğrulama falan istiyordu. Şimdi hemen böyle kayıt biraz daha hızlı oluyor. Mesela on dakika içerisinde benim incelememi bitirip kayıt oluşturulmuştu. E-mailime giriş yapabilirsiniz. Kaydınız oluşturuldu şeklinde bir uyarı geldi. Sizde de muhtemelen böyle olacaktır. Hızlı bir şekilde kaydınızı tamamlayıp bu ekrana geçeceksiniz. Şimdi bu ekrana geçtikten sonra burada boş proje kısmı ve proje aç kısmı var. Proje aç kısmı, önceden proje oluşturduysanız buradan tıklayarak direkt projelerinizi buradan görebiliyorsunuz.
Boş proje kısmı da yeni bir proje açma kısmı. Bunun yanındaki üçgene tıkladığınızda da hızlı başlangıçlar kısmı çıkacaktır ki bununla ilgili video yapacağım. Hızlı başlangıçlara tıkladığımız zaman kendi hazır olan stillerinde nasıl şeyler oluşturacağını gösteriyor. Geri diyoruz biz. Bunlardan birini kullanmayı da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi biz boş proje kısmına tıklıyoruz. Burada projemizin adını belirtiyoruz. Mesela buraya deneme bir yazalım. Deneme bir. Burada da dünyayı seçeceğiz tabi. Boyutlarını Full H D istiyorsanız veya dört K ya da sekiz K olacak şekilde bunların oranlarını ikiye katlayarak da yazabilirsiniz. Şu anda bu yeter. Burada süre ve kare kısmı var. Arkadaşlar burada kare kısmıyla falan kafanızı karıştırmayın. Burada zaman kodunu kullanın. Alta tıklayın şu üçgene. Zaman kodu kısmını kullanın ki kaç saniye bize lazım. Mesela biz otuz saniyelik bir proje yapalım, tamam mı? Kısa olsun, saniye zaman bölümüne tıklayıp otuz yazıyorum. otuz saniyelik bir proje bize yeter. Burada da kare hızı var. Geçişler daha hızlı, daha yumuşak, daha soft bir şekilde aksın istiyorsanız altmış F P S seçiyorsunuz ve böylece soft bir geçişle, e, her şey halloluyor. Ama normalde otuz F P S bize yeterli. otuz F P S yapalım, yeterlidir ve başlat diyelim. Burası bir editleme programının görüntüsüne benziyor değil mi arkadaşlar? Ha bir de şeyi söylemeyi unutmayayım arkadaşlar. Bakın burada bizim mesela en başta girdiğimizde proje ayarları kısmımız var diye bak bu T V için bin dokuz yüze bin seksen olarak ayarladım. Mesela Instagram'da kullanacaksan burayı bin seksene bin seksen yap. Bir Reels videosu, dik bir video çekeceksen de burayı bin seksen, burayı da bin dokuz yüz yirmi yap. Bu ayarı hangi sosyal medya platformunda kullanmak istediğinize göre değiştirebilirsiniz. Bunu göstermiş olayım. Genel olarak bir tanıtayım arkadaşlar. E, şuradan böyle şurayı tutarak bunu aşağı veya bu görüntüyü böyle biraz büyütüp küçültebilirsiniz. Buradan dosyaları açabiliriz. Yeni bir dosya, yeni bir proje aç kısmı var. Son kullanımları açmak istiyorsanız var. İçe aktar falan kısımları burada. Mesela K M L dosyalarını, S P bindirme dosyalarını falan buradan içe aktarıyorsunuz. Çok kafanızı karıştırmayacağım. İşe lazım olanları falan söyleyeceğim. Proje ayarları kısmı önemli mesela burada. Proje ayarlarınızı değiştirmek istiyorsanız veya sürenizi değiştirmek istiyorsanız buradan yapabilirsiniz. Tercihler kısmı var. Burada zaten daha önce kullandıklarımızın birçoğu burada. İptal et diyelim. Düzenle kısımları burada. Hepsi kes yapıştır falan. Görünüm kısımları burada. Çoklu görünüm, az görünüm falan. Tam ekrana geç modu falan var. Böyle bastığın zaman tam ekrana geçer. Ön izleme kalitesi yüksek olsun mesela isterseniz. Yüksek yapalım ön izleme kalitesini. Ama bilgisayarınızın şeyine göre, bir de internetinize göre. Şimdi üç boyutlu binaları falan gördüğünüzde çok böyle kasıyorsa falan veya internetiniz yavaşsa burada normal ya da düşük yapabilirsiniz ön izleme görüntüsünü. Dönüştür dediği render aldığımızda zaten en kalitelisini verecektir. Onu size söyleyeyim. Kılavuzlar, tam ekrana geç. Görüntü alanı maskesi var. Mesela şimdi bunun biraz sonra anlatacağım ne olduğunu. Şimdi çok kafanızı yormayayım da bir girelim olaya ondan sonra. Görünüm kısmından mevcut üç D bölgelere tıklayalım. Şimdi maalesef burada bütün dünyayı üç boyutlu olarak almamışlar. Mesela mouse'un orta topuyla biraz dünyaya yakınlaşalım. Mouse'un orta tekerleğiyle sağa sol hareketi yapıp şöyle şu hareketleri yapabilirsiniz. İleri, ileri ittiğimde şöyle, geri kendime doğru çektiğimde böyle. Mouse'un sağ tuşuyla ileri geri veya orta topuyla ileri geri yapabilirsiniz. Sol tuşunu da tutup sürüklediğinizde böyle dünyayı görebilirsiniz. Bu şekilde bak bu sarı bölgeler dünyada üç D binaların olduğu yerleri gösteren alanlar. Mesela Türkiye'nin üzerine geldiğimizde adamlar Türkiye'de hiçbir binayı işte bu kadar güzelliği olan bir yerde üç D hiçbir şey yapmamışlar. Bu da onların ayıbı olsun. Neyse devam edelim. Neresi olsun? üç D bir yer gösterelim. Las Vegas yazalım. Oranın binaları böyle çok değişik, enteresan. Bak şimdi Las Vegas yazalım. Bak bu arama kısmına Las Vegas yazdım. Zaten altta da çıkıyor. Şuraya tıkladım. Aşağı doğru itelim, binaları daha çok görelim. Şimdi böyle duruyoruz. Binalarımızın bak durdukça en başta kötü görünür, sonra da binaların daha kaliteli kaplamalar halinde gelir. Gelin şöyle bir şey yapalım. Burada duracağım. Buradan şunu da biraz yukarı doğru çekeyim. Bakın arkadaşlar şurada şu önemli. Şu gördüğümüz alan, beyaz olarak gördüğümüz alan bizim videomuzun render alacağımız alan. Yani görüntü alanı maskesine geldiğinizde şu opaklığı biraz daha böyle arttırdığımda yüzde elli yapayım mesela. Kaydet dediğimde bak bu bölüm daha net bir şekilde kendini gösteriyor. Burası videoda göstereceğimiz yerler. Şimdi buradayız. Bak burada bir timeline barımız var. Sıfırdan başlıyor otuza kadar. Neden? Çünkü otuz saniye seçtik. Şurada da kamera konumunu, kamera döndürme hareketlerini gösteren şeyler var. Bunlarla çok kafanızı yormayın. En başta sıfıra geldik ya. Konumumuz böyle olsun diyoruz. Bakın şurada keyframe dediğimiz yere tıklıyorum. Hepsine birer nokta bırakıyorum. Kameram bu açıdayken burayı işaretle demiş oluyorum. Şimdi onuncu saniyeye getirelim ve şuraya kadar bunu çekelim. Mouse'un sol tuşuyla ileriye doğru gidiyorum. Kendimi ileriye doğru sürüklüyorum. Orta tuşuyla da evet şöyle geliyorum. Ve buraya bir tıklayarak bu bölgede bu hareketi yap demiş oluyorum. Biraz geri çekelim timeline'ımı, ne olacak? Bak böyle geldim. Tutuyorum. Sürüklediğim zaman buraya kadar geldik. Şimdi buraya geldikten sonra diyorum ki on ile yirminci saniye arasında yirminci saniyeye getiriyorum timeline barımı. Gel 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 şöyle gel. Buradan da yukarıya doğru mouse'un orta topuyla şöyle dik bir şekilde gel. Buraya tıkla. Geldim. Çok güzel. Şimdi bakalım hareket nasıl olmuş. Şöyle döndü bak. Şimdi buradan onuncu saniye ile otuzuncu saniye arasında da ileriye doğru gel, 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 gel. Hatta şöyle, şöyle, şöyle bir dönüş açısı falan yap diyorum. Bakalım nasıl bir şey yapacak. Tıklıyorum, bırakıyorum. Şimdi yapacağı şey şu. Şuradan döndü, geldi buraya. Hatta istiyorsanız böyle biraz daha iyi olsun istiyorsanız geriye çek şöyle. Tamam, şöyle dur. Beğenmedin mesela. Bir daha tıkla. Tamam mı? Bir daha tıkla şuna. Düzelsin, böyle olsun. Tamam bak şöyle bir hareket yap.
Buradaki bütün şöyle bir yere tıklayıp bütün keyframe'leri seçeceğim. Bak hepsi mavi oldu. Seçtim ve sağ tıklayıp keyframe'lerden birinin üstüne gelip ve otomatik girişe tıklayın. Burada kamera çıkarken daha hızlı ve yavaş ayarlamasını burada yapacaktır. Gerçekçi bir çekim efekti verecektir arkadaşlar. Bunun için bunu yaptık. Şimdi bu takılmalar neden oluyor demiştim size. Şuradan görünümden ön izleme kalitesini normal yapın. Daha hızlı yapacaktır. Bak takılmalar azaldı, tamam. Pause basalım. Burada hemen dönüştür diyeceğiz. Dönüştür bölümü var arkadaşlar. Tıklıyoruz dönüştür bölümüne. Eskiden bu bulutta oluştur yoktu. Şimdi var. Video görüntü dizisini her birini birer kare olarak da alabilirsiniz. Bir saniyede otuz kare, otuz fotoğraf olarak da dökebilir. Bu da otuz saniyede dokuz yüz tane kare resim de üretebilir. Ya da daha kolayı var. Buna girmeyin, hiç gerek yok. Video bölümüne tıklayın. Ayarlarınızı yapın. Ayarlarımızda şurada, şurada bakın şurada bir Google'ın simgesi var. Şimdi bunu bir dur ya, başımız döndü. Şimdi bunu yerini değiştirelim. Bunun yerini değiştirmek için bakın şu altta atıf konumu bölümünü buradan seçebilir ya da hiç gerek yok. Şu Google Earth yazısını alın, tutun en sağa koyun buraya. Metin hizalama, şu Google Earth metnini hizalama, şu şekilde ayarlamalar yapabilirsiniz. Otomatik olarak ayarlamak daha mantıklı olacaktır. Burada harita stil temiz diye bir şey var. Bunun ne olduğunu size söyleyeyim. Şurada var ya. Şu her şey yazdığınız zaman burada cadde isimlerini, sokak isimlerini falan burada görürsünüz. Yani şimdi bak şurada her şeye tıkladığım zaman kumarhanelerde ne varsa artık <laughs> siz burada bunu koyabilirsiniz. Şimdi keşif bölümünde de e, önemli yerleri, sadece önemli mekanları belirtir. E, genelde müzeler falan, bakın şurada bir müze varmış. Atomik Müzeum falan diye yazıyor. Burada da her şeyi gösterir. Burada da temiz dediğinizde de temiz bir çıktı alırsınız. Bunu da söyledik. Doku kalitesini yüksek seçiyoruz. Render alacağız çünkü. Burada üç yüz altmış küresel V R bir çalışma yapmadığımız için bunlara girmiyoruz. Deneme bir demişiz. Tamam. Gönder dedim. Bu artık bulutta bunu oluşturacak. Render'ını yapıp bana verecek. Google Earth açık olduğunda burada da uyarı geliyor. Ya da e-mailinize render alındı diyor. Evet arkadaşlar, çok beni bekletmedi. iki üç dakika sonra bir uyarı geldi. Oluşturduğunuz görüntü hazır diye. Render bittikten sonra uyarı e-maili gönderiyor. Burada linki var. Buradan da render'ı indirebilirsiniz diyor. Ya da şuradan animasyon bölümünden bulutta oluşturulanlara gelin. Denememiz burada. Denememizi şöyle şuradan indirebiliriz. Şuraya tıklayarak indirdik. Şunu izleyelim.
<laughs> Harika bir iş olmuş ya. Müzik de ekleyince film girişlerine benzemiş. Dosyayı da kaydet diyelim. Ee, kaydedelim. Las Vegas deneme yazalım. Kaydet diyelim. Projeyi kaydettik ve şimdi buradan çıkalım. Şimdi buradan çıkabiliriz. En başa dönebiliriz. Tıklayıp böyle en başa gelebiliriz tekrar ya da buradan yeni projede diyerek buraya da gelebilirsiniz. Şimdi kendi arsamızın koordinatları, ada parseli belli bir arsanın drone videosunu nasıl çekebilirsiniz bunu öğreteceğim. Buradan yeni bir boş proje oluşturalım. Bu dersi anlatmadan önce herhangi bir arsayı belirleyeyim de orada çalışalım diye böyle İzmir'de herhangi bir bilmediğim bir arsayı işaretledim. Sahibini de bilmiyorum. Kim olduğunu da bilmiyorum. O arsa bizim ders konumuz olacak. Şimdi İzmir diyelim. İzmir arsa adı da mesela bu bizim arsamızmış, tamam mı? yirmi ikiye üç diyelim. Ada parsel. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen istiyoruz. Bu şekilde otuz F P S yeterlidir deyip başlat diyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu yapacağız ama arsamızın konumunu bilmiyoruz. Hepimizin evinde arsayı bulmadan önce neyi var? Elinde bir tapumuz var değil mi? Tapunun üstünde şunlar yazar. Arsanın bulunduğu il, ilçe, mahalle, ada, parsel. Tamam. Bunun da bakın ne yapıyoruz? Hemen tapu, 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 parsel sorgulama yazacaksınız. Enter'a basacaksınız. Şu T K G M'nin tapu parsel sorgulama sayfasına gireceksiniz. Burada amacımız koordinatlarını bulmak. İle İzmir yazıyorum. Enter diyorum. Tıkladım. Geldim. İlçesi neymiş? Narlıdere. Mahalle altı evler yazmışız. Ben bunu daha önce buralarda gezdim. Hangisini sizin için yapayım diye. Ada yirmi iki parsel üç. Enter diyelim. Bak ada yirmi iki parsel üç dedim. Girdim, burayı gösterdi. Bak burası neymiş? Deniz kıyısında bir yermiş. Geldik koordinatlarını. Bu elini tuttuğum yerde yeri arsanın üstüne getirin arkadaşlar. Bunu yaptığınız zaman sol üstte bakın şuraya bakın. Şu bölümde var ya, koordinatları gösterir. Bunu not da alabilirsiniz. otuz sekiz nokta kırk yirmi virgül yirmi altı nokta doksan dokuz altmış iki yazdım. Tamam. Mouse'umu arsanın üstüne getirdiğimde o arsanın koordinatı orada. Şimdi gelelim Google Earth Studio'ya tekrar girdik. Şimdi burada bakın şurada arama bölümüne ne yazacağız? Koordinatları aldık ya. otuz sekiz nokta kırk yirmi virgül yirmi altı nokta doksan dokuz altmış iki. Araya virgül koydum arkadaşlar. Şuna dikkat edin. Bak şurada virgül koydum. Öteki koordinatı girdim. Tamam. Aynen bu şekilde yapıp Enter'a basıyoruz.
Bak hemen arsamıza ışınlandık. Arsamızı direkt böyle aramaya falan gerek yok. Arsamızı direkt kaybetmeyelim. Bulduk, burasıymış. Şimdi etrafa bakalım. Nereden gelelim, nereye gidelim? Mesela önce hareketimizi şöyle şuradan başlayalım. Dağdan başlayalım. Şuradan arsamız tam burası. Bak şunu da böyle birazcık şöyle açayım az bir şey. İlk harekette keyframe'lerimi tıkladım. Buraya bütün keyframe'ler dizildi. Şimdi onuncu saniyeye geleceğim. Proje ayarlarına bakmak istiyorum. Kare olarak ayarlamışız ya. Burada kare olarak ayarlamak yerine zaman kodu ayarlamak istiyordum. Ve bitti diyorum. Böylelikle zamanı buraya yerleştirsin istediğim için bunu yaptım. Proje ayarları tekrar. Zaman kodu o zaman da otuz saniye olsun. otuz saniye olsun. Bitti diyelim. otuz saniyelik bir şey yapacağız. Tamam, zamanı da ayarladık. Şimdi burada duruyoruz. Geldim sıfırda bir zaten bırakmıştım. Tıkladım. Şimdi benim arsam burada. Gözden kaybetmiyorum. onuncu saniyeye kadar geliyorum ve böyle kendime doğru çekiyorum. Direkt arsaya doğru geldim. Böyle burada bir tık yapacağım. Buraya bıraktım. Hareketime bakayım. Buradan geldim buraya doğru. Altta müzik düşünün. İzmir'in en güzide bölgesinde falan böyle denize şu kadar kilometre yakınlıkta böyle altına bir müzik de falan müzik falan koyunca çok güzel olacak. onuncu saniyeden on beşinci saniyeye geldiğimde şu hareketi mouse'un orta topuna tıklayarak pan hareketiyle şurayı döndürüyorum. Döndürüyorum ve sol tuşla da şöyle biraz çekiyorum böyle. Bir tık da böyle bırakıyorum. Arkadaşlar bu yaptığımız hareketlerin her birinin haritada nasıl işaretlendiğini görmek istiyorsanız şuraya tıklayın. Burada ikili pencereyi açın. Bu solda da haritada ne, ne hareketler yaptığımızı buradan görebilirsiniz. Bak şöyle yakınlaşın. Şöyle buradan görebilirsiniz. Tamam mı? En son şunu yaptık. İlerletelim. Geldik hızlı bir şekilde ben çekiştireceğim. Buraya geldik. Şöyle buradan buraya döndük. Buradan durduralım. yirminci saniyeye gelelim. Ve burada da şu hareketi yapalım. Biraz daha döndürelim şöyle. Sol tuşla ortaya çekelim. Mouse'un orta topuyla da orbit hareketi yaptıralım. Bir daha tıklıyorum. Buraya da keyframe koydum. Bak şu hareketi yapmış oldum. Döndürüyorum. Arsama böyle gördüm. Bir daha buraya geldim. yirmi beş geldim, buraya tıkladım. Ve bu sefer de şöyle bir hareket yaptım. Şimdi gelecek en otuzuncu saniyede de ne yaptık? Bak şuradan Şuradan şuraya gelmişiz. Buradan da çok hareket olmamış. Tekrar buraya gelelim. Shift'le, Shift'e basın, tam keyframe'i yakalar arkadaşlar. Shift'e basarak mouse'la şunu çekerseniz tam bu hizaya gelirsiniz. Biraz daha hareket yaptıracağım. Evet. Evet. Şimdi tekrar keyframe'e üstüne getireceğim. Böylelikle bu hareketi düzeltmiş olduğumu düşünüyorum. Evet, döndük tekrar. Çok güzel. Buradan da gökyüzüne doğru şöyle bir dik açıyla çıkalım. otuzuncu saniyeye geldim. Dik bir açı bıraktım ve geri, geri hareketi yaptım. Şöyle yaptım. Buradan da tıkladım. Keyframe'i koydum buraya. Bakalım ne yapmışız buradan da. Buradan da böyle bir hareket yapmışız. Şimdi bunu izlediğimiz zaman görünüm bölümünü izlemeyi normal yapıp bir izlediğimiz zaman şunu da kapatayım, kafanız karışmasın. Şimdi burada çok önemli bir özellik göstereceğim arkadaşlar. Burada hepinizin dikkat etmesi gereken şey şu. Biz bu içerideki sınırın dışında hiçbir yeri göremiyoruz. Ama bakın bazen geldiğimizde bak şurada bak hop arsa sola kaydı. Şurada arsa sağa kaydı. Bak bizim arsa bu. Tamam. Arsa sağa kaydı. Bak arsa görüntünün dışına çıktı. Biraz daha sağa gidelim. Arsa ortaya geldi. Tekrar arsa sağa sola kaydı. Bazen arsamız videomuzun dışına çıkıyor. Biz bunu engellemek için şöyle bir şey yapabiliriz. Özellik ekle kısmından kamera hedefini açıp kamera hedefini arkadaşlar tam bakın burada çekiştirip şöyle kamera hedefini şuradan çekiştirip tam arsamızın olduğu bölüme getiriyorum. Şimdi bir kamera hedefimizi ayarladıktan sonraki görüntüye bakalım. Şunu da böyle bir gizleyeyim. Tek ekranda daha iyi görünecektir. Gördüğünüz gibi odağımızı bizim arsamızdan ayırmadan böyle sadece bizim arsamızın sınırlarında hareket edecektir. Şimdi dönüştür diyelim. Dönüştür diyelim. Özelliklerimiz sağ alt. Şunu biraz aşağıya çekelim. Bulutta videoyu oluştur deyip gönderebilirim. Birkaç dakika sonra bunun da render çıktı arkadaşlar. Şimdi hemen renderına bakalım.
Çok güzel. Şimdi bunu da bir kaydedelim. Tamam. Kaydet dedim. Kaydettim. Şu ekrana gelip tıklayıp bir enter'a basayım. En başa bir dönelim. Hızlı başlangıçlara tıklayacağım ve hızlı başlangıçlardan diğerlerini sizin keşfetmenizi isteyeceğim. Ben burada birkaç tane özellik göstermek istiyorum. Yakınlaştır özelliğine tıklayalım ve seçip başlat diyelim. Dünyadan istediğimiz bir bölgeye yakınlaşabiliyoruz. Burada ben Elazığlı olduğum için Elazığ yazayım buraya. Elazığ yazalım şöyle. Evet, Elazığ merkezine doğru gidelim. Elazığ stadyumunda hatta yanına kadar şöyle stadyuma kadar yanaşalım. Bak güzel. Başlangıç yüksekliği burası. Şöyle Elazığ merkezine kadar, şöyle şuraya kadar böyle geliyoruz arkadaşlar. beş saniyelik bir video. Bunu isterseniz süresini saniyeyi arttırı on beş saniyede gelsin diyorsanız da şöyle bir şey oluşturabilirsiniz. Tamam mı? Geliyor, geliyor. Uzaydan Elazığ'ın stadyumuna kadar, Elazığ stadyumuna kadar geliyor. Okey diyoruz. Ve böylece bunun ayarlamasını bize hemen hazır bir şablon halinde getiriyor. Burada istersek belli ayarlamalar yapabiliriz. İstersek de direkt dönüştür diyebiliriz. Burada özellik kısımlarında ufaktan bir değinmek istiyorum. Kamera hedefini öğretmiştim. Kameranın gideceği konumu belirtir. Görüntülenen alan, e, kameranın görüş alanını gösterir arkadaşlar. Şöyle günün saati, günün saatine tıklarsam karanlık olarak gösteriyor. Çünkü bu saatte neyse ona göre. Bulutlar, bulutları göster veya gizle. Okyanus, okyanusların üzerinden geçerken okyanusun topografik yapısını görmek istiyorsan bu. üç D binaları gizlemek veya göstermek istiyorsan buna basarak açabilir veya kapatabilirsin. Dolaş diyorsan kamera dönüşünü ayarlamak için gereken bir konum. Ben zaten en önemlileri size burada göstermiştim. Kamerayla hedefi çok önemli burada. Bir de üç D binaları göstermesini istiyorsanız buna mutlaka tıklamalısınız. Şimdi bu da bittiğine göre gelelim şuna. Yeniden yükle. Bu değişiklikleri kaydetmeyeceğim. Boş proje hızlı başlangıçlardan yörünge de güzel bir sistem başlat diyelim mesela. Burada da Roma yazalım. Deminki gibi güzel olabilir. Kolezyum. Bak Roma Kolezyumunu diyelim biz hızlı başlangıçlardan yörünge yapacağız. Bunun etrafında döneceğiz. Bak yarı çapını, dönüş yarı çapını ne kadar uzaklıkta döneceksin? Rakım ne kadar yükseklikte döneceksin? Hedef yüksekliği, yani şöyle bakış açımızı buradan belirtiyoruz. Ve başlangıç yönü buradan mı? Buradan mı? Nereden başlangıç olsun diyor. Dönüş de saat yönünde mi değil mi? Onu belirtiyoruz. Tamam mı? Şimdi güzel. Rakımı şöyle başlangıç yönünde şöyle olsun. Yarıçap da biraz Şöyle olabilir. Bunu tamamen göz kararı böyle güzel ayarlayın. Sonra da okey deyin. İleriye gidin. Kaç saniye olsun? elli saniye çok uzun. Okey diyelim mesela. Şimdi burada da bak yörüngeyi oluşturdu arkadaşlar. Bak şimdi zaten hazır bir şablon şeklinde oluşturdu. Böyle kendi arsamızı da böyle yapabiliriz ha. Onu söylemeye çalışıyorum, anlıyor musun? Şöyle en başa bir geleyim. Yeniden yükle diyorum. Boş proje, hızlı başlangıçlar. Mesela yörünge diyelim. Başlat dedik ya. Burada kendi noktamızı da hani daha önce koordinat belirtmiştik. otuz sekiz nokta kırk yirmi virgül yirmi altı nokta doksan dokuz altmış iki. Enter yaptığımız zaman bak bu noktayı belirttik. Tamam mı? İleri dedik. Şimdi bu noktaya göre de ayarlama yapabilir. Bunu isterseniz iki üç video yaparsın. Uzaydan buraya yanaşırsın. Sonra böyle bir yörünge yaparsın. Birkaç şeyi birleştirerek de çok güzel şeyler yapabilirsiniz. Anlatmadığım ne kaldı bilmiyorum. Bir şöyle ufaktan bir gezeceğim de burada. Animasyon, bulutta oluşturulanları burada görebilirsiniz. Bulutta oluşturulanlar videolarınız burada demiştim size zaten. Yardım bölümünde dokümanlar, kullanıcı klavye kısa yollarına girebilirsiniz. Ee, gelişmiş bölümünden logaritmik yükseklik de şudur. Gökyüzünden aşağı doğru getirdiğimiz zaman, buradan direkt buna yanaşacağımız zaman isteriz ki kendi bulunduğumuz yerden yavaş yavaş yükselsin, gökyüzüne doğru çıkınca uzaya doğru hızlansın. İstiyorsak eğer animasyon kısmında gelişmişe logaritmik yüksekliğe tıklayacaksınız. Şimdi bunu da anlatmış olduk. Burada K M L içe aktar var. Tapu parsel sorgulamaya geldiğiniz zaman buna tıkladığınızda K M L şuradan şu üç noktaya tıkladığınızda indirme kısmına geliyorsunuz. İndirme kısmında da K M L'yi seçer indirirseniz bir dosya indirir. Bu dosyayı da bak bu K M L dosyasını da getirip içe aktar deyip K M L olarak bindirme deyip tıkladığınızda bak buraya inmiş. Bunu da tıklayıp seçtiğinizde bu artık K M L dosyasını burada gösterecek. Bindirmeler kısmında tıkladığınızda buna bu dosyayı bak böyle beyaza boyayacaktır. Görüntülerinizde burası daha böyle seçilsin istiyorsanız, bu görünsün istiyorsanız böyle yapın. Bu K M L de bu. Şimdi videomuzu oluşturduk. Arsamızın yukarıdan çekilmiş görüntüleri elimizde. Video sonundaki linke tıklayarak ya da açıklamalar kısmında belirteceğim linke tıklayarak arsa işaretleme efekti nasıl yapılır öğrenmeye devam edebilirsiniz. Umarım yararlı bir ders olduğunu düşünüyorsunuzdur. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.